Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar. Hepinizin üç aylarının kutlarım, yeni yılını kutlarım. Yatırım tavsiyesinde bulunacağım inşallah sizlere. Yeşil gözdeyim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım tavsiyelerim neler olacak. Arkadaşlar yeşil göz çok güzel bu zamanlarda. iki üç günlerde güneşlik gidiyor hava. Bir bahar havası var bu aralar. Evet arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesidir. Haberiniz ola. üç aylar başladı arkadaşlar. Yeni bir yıla girdik. Recep, Şaban, Ramazan bu üç ay dinimizde çok öne çıkartılan aylardır. Bu aylar adeta yavaş bir tempoyla başlayıp koşuyu giderek artırabileceğimiz, maneviyatımızı giderek daha iyi hale getirebileceğimiz aylar olaraktan dinimizde yer bulan aylardır. Recep'le başlarız. Şaban. Şaban'da biraz daha hızlandırırız tempoyu. Ondan sonra Ramazan, Ramazan'ın sonuna doğru da Kadir Gecesi falan deyip kendimizi bir, bir yıl içinde en önemli Allah'a yaklaşmak için bulabildiğimiz rampalardır buralar. Şimdi birçok insanımız kolaycılığa kaçıyor. Belli gün ve gecelerde namaz kılıyor, oruç tutuyor. Ondan sonra ne bileyim yapabildiği her şeyi o birkaç gün içinde yapıp bütün yılı veya bütün <laughs> ömrü kurtarmaya çalışıyor. Bu çok mantıklı bir yatırım değil arkadaşlar. Bu önemli gün ve geceler, cuma gecesi de, cuma günü de buna benzer günlerdendir. Bayram gecesi, bayram günleri de. Şimdi bizim tempomuzu artırıp daha fazla kar edebileceğimiz zamanlardır. Diğer zamanlarda hiçbir şey yapmayıp bütün yapacağımızı bu zamanda yapıp çok iyi kar elde edeceğimizi zannediyorsak çok ciddi yanılırız. Yani samimiyet, samimiyet açısından da bakacak olursak Allah bizi bu dünyaya kendisine kulluk etmemiz için göndermiş. Mala, mülke, çora çocuğa, eve, barka, yani Allah dışındaki herhangi bir şeye kulluk yapmamız için göndermemiş. Ona olan sevgimizi, saygımızı göstermemiz için göndermiş. Allah'ın bizim içimizde yaratmış olduğu güzellikleri ortaya çıkarmamız için bizlere burada bir fırsat vermiş. Ya bu fırsatları değerlendirip cennete ehil hale geleceğiz, Allah'ın rızasına layık hale geleceğiz ya da Cehenneme layık hale geleceğiz arkadaşlar. Kendi içimizde bulunan iyi şeyleri ortaya çıkarmayıp bütün sermayeyi kötüye kullanıp cehenneme layık hale geleceğiz. Bu, bu dünyada işte bunlara çok ciddi kafa yorup özellikle de böyle özel gün ve gecelerde, böylesi güzel bereketli aylarda çok daha bir asılmamız lazım. Bu dünya hayatı geçici. Her birimize bir sermaye biçilmiş. Hepimiz o sermayeyi tüketip bu dünyadan öbür dünyaya göç edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu dünya sermayesini nasıl kullanmamız lazım? Şimdi biz hayvancılık yapıyoruz veya hayvancılık yapmayan, sırf bu tür şeyleri beni sevdiği için takip eden insanlara neler söylemem gerekir? Yani bu dünyada biz mesela karımızı, zararımızı çok ciddi hesaplamak zorunda kalıyoruz. Hesaplıyoruz, ona göre bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Zarar etmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Aynı şekilde ahiret hayatı da hatta dünya hayatından kat kat önemli olan bir hayat. Dünyada diyelim ki yüz yıl kalacaksak orada ebedi kalacağız. Buradaki yüz yıllık, elli yıllık davranışımız oradaki ebedi bir hayatı etkileyecek arkadaşlar. O zaman ona göre davranmak gerekiyor. Ona göre yatırımda bulunmak gerekiyor. Şimdi bu yatırımlar neler olabilir? Kısaca bu yatırımı yapmamızın öneminden bahsettim. Yatırımlar neler olabilir? Sadece namaz kılarak, sadece oruç tutarak, ondan sonra sadece camide namaz kılarak veya hacca giderek, umreye giderek bu sermayeyi doğru yerlere yatırmış olabilir miyiz? Yoksa hayatımızın her alanını, her saniyesini, her lahzasını Allah'ın rızasına uygun yaşamaya gayret ederekten yaşamamız mı gerekir? Yani dinimizde belli görsel şeyler vardır. O görsel olan şeyler namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi, yani dıştan baktığında veya sakal bırakmak falan, dıştan baktığında belli, belli fikirler verebilecek davranışlar vardır. Onun haricinde de Bizim özümüze işleyecek, özümüze işlediğini gösterecek davranışlar vardır. Yani birisi bizi görürken Allah diyor, peygamber diyorsak bu görsel olan şeylerdir. Ha, bu Müslümanmış falan derler. Ama bizi Allah katında hakiki mümin yapacak şey nedir? Her davranışımızda birisi bizi görsün ya da görmesin, insanlar bizi takdir etsin ya da etmesin, hatta yersin. Buna rağmen bizim bir duruşumuz var mı? Allah'ı görüyormuş gibi yaşayabiliyor muyuz? Allah'ın rızasına uygun olaraktan yaşayabiliyor muyuz? Ona yönelik davranışlarda bulunabiliyor muyuz? Bu önemlidir. Yani dinimizde asıl, yani namaz bizi kötülüklerden alıkoymuyoruz. O namaz bir hiçtir arkadaşlar. Bunu bilin. Ayet de var zaten buna yönelik. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Yaşadığımız din davranışlarımıza yansır. Bugün Müslüman olan toplumlar her türlü sahtekarlığın, her türlü hiyanetin, toplumsal bozulmanın olduğu toplumlar. Şimdi bu toplumlara biz tam Müslüman diyebilir miyiz? Tam Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşıyor. Bunlar cennete layık olan insanlar asıl bunlardır diyebilir miyiz? Asla diyemeyiz arkadaşlar. Bu yani temel bir mantıkla da baksanız, basit bir mantıkla da baksanız, ufak bir akıl yürütmeyle bunun böyle olmadığını anlarız. Çünkü Allah zerrenin hesabını soracağım diyor. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarınca, atom ağırlığınca bir iyilik yapmışsa onun karşılığını görecek. Kim de zerre miktarınca bir kötülük yapmışsa onun karşılığını görecek. Allah'ın hesabı bu şekilde. Yani günümüzdeki insanların mahkemesi, hesabı, mizanı Allah'ın mizanına göre çok mizan gibi durmuyor. Terazisi tam terazi gibi durmuyor. Buna göre kendimizi şekillendiremeyiz. Allah'ın terazisine göre kendimizi şekillendirmemiz lazım. Şimdi madem biz böyle bir zatın kullarıyız, her şeyi hassas bir şekilde ölçen, biçen, tartan bir zatın kullarıyız. O zaman davranışlarımızda da bunların etkisini görmemiz lazım. Davranışlarımıza da bu tür hassasiyetler yansıması lazım. İnsanda böyle bir şey de vardır. Yani Allah'ın basiret, bas, Basar isminin, ondan sonra Semi isminin, Cemal ismini, çeşitli sıfat ve isimlerinin yansıması insanda daha şumullü bir şekilde bulunuyor. İnsanın içindeki latifelerde bunlar daha şumullü bir şekilde yaratılmış, bırakılmış oraya. İnsan bunları keşfedip geliştirmesi gerekiyor, ortaya çıkarması gerekiyor. Yerine göre namaz kılmak bunu inkişaf ettiren bir şeydir. Oruç tutmak bunu inkişaf ettiren bir şeydir. Zekat vermek farklı bir şekilde insanı münafıklardan ayıran bir şeydir. Samimi olduğunu gösteren bir şeydir. Ondan sonra yoldaki gördüğü bir pisliği temizlemesi, bir taşı yoldan kenara atması onun imanına delalet eden şeylerdir. Diğer taraftan birisi bir yeri kirliyorsa, yolu, suyu, herhangi insanlara, herhangi bir insanlara zarar verecek veya diğer canlılara zarar verecek bir davranışta bulunuyorsa, o da yine onun imanından, Müslümanlığından, insanlığından götürecek davranışlardır. Çok ince eleyip sık dokumamız lazım. Bu dünyadaki yatırımlarımızı nasıl hesaplıyorsak, ben şuraya bu kadar yatırırım, şu kadar dan aldım, düve aldım, inek aldım, şu kadar süt sağdım, şu kadar buzağı aldım diye şunları şu fiyata satarım, sattım diye hesaplar yapıyoruz. Ahiret yurdu içinde daha çetin bir hesaba hazırlanmamız lazım. Daha dikkatli bir yatırımda bulunmamız lazım. Evet arkadaşlar, yani her şey bu dünyadan ibaretmiş gibi en zor sınavların bu dünyada olduğu aklımızda bulunabilir. Ki öyle, yani bu dünya müminin cehennemi bir nevi. Kafirin ve münafığın da cenneti. Onlar istediği gibi bu dünyada at koşturabiliyorlar. Ama bizler Allah korkusundan, Allah'a hesap verme duygusundan dolayı her istediğimizi yapamıyoruz. Ve ahiretin tarlası olması hasebiyle daha çok koşturma şekliyle hayatımızı geçirmek istiyoruz. Geçirmemiz de gerekir. Bugün bizlerin örnek alacağı zatlar peygamberlerdir. Onların yetiştirdiği yüce şahsiyetlerdir. Onlardan sonra gelen alimlerdir, evliyalardır. Onlara bakmamız lazım. Şimdi hiçbir peygamberin bu dünyada sadece bu dünyaya yönelik hamleler yaptığını göremezsiniz. Ahiret hayatına da çok ciddi yatırımlar yapmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının her lahzasında Allah'la bir bağ kurmuş kendisine. Siz diyebilirsiniz ona vahiy geliyordu, o Allah tarafından destekleniyordu. Hepimize de yapılıyor aslında arkadaşlar bu.
Yani Kur'an-ı Kerim bir vahiy olaraktan inip bitmedi orada. Allah her gün, her saat Kur'an okuduğumuzda, yarattığı diğer varlıklara baktığımızda bizimle konuşuyor, bizimle irtibat halinde. Bir ağaca baktığımızda Allah'tan bir eser görüyoruz orada. Yaratıcıya oradan bir yol buluyoruz aslında. Şöyle güzel güneşi bize vermiş, havayı vermiş, suyu vermiş, her şeyi ayağımızın altına sermiş. Bunu kimin yaptığı konusunda bizi meraka sevk ediyor. Ona karşı bir şükran duygusunu kendi içimizde oluşturması gerekiyor. Oluşturur yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekliyle bakmıştır. Bu şekliyle baktığımız zaman her anımızda, her lahzamızda Allah'la aramızda bir irtibatımız olur. Allah'a bir tefekkürde bulunuruz, bir duada bulunuruz, tesbihte bulunuruz, takdiste bulunuruz. Çeşitli şeylerde Allah'a yol buluruz arkadaşlar. Ama bu şekilde bakmazsak, sadece dünya hayatı açısından, dünya kazançları açısından baktığımızda ne olur? Hayvan yetiştiririz. Onunla bu dünyadaki evimizi daha iyi yapmaya çalışırız. Arsa alırız. Ne bileyim villa alırız, şato alırız, saray alırız. Sarayda yaşamaya çalışırız. Sarayda yaşayanlara imreniriz. İtibardan tasarruf olmaz deriz. Dünyada günümüzü gün ederiz. Bu yetimin hakkı mıdır? Mazlumun hakkı mıdır? Veya hiçbir insana fayda vermeyecek bir davranış mıdır diye düşünmeden günümüzü gün etmeye çalışabiliriz. Ama Allah'ın kulu olma bilinciyle yaşarsak, Allah'a hesap verme bilinciyle yaşarsak bütün bunları çok daha iyi kullanırız. Bu ömür sermayesini çok daha iyi kullanırız. İnsanlara çok daha iyi faydalı olmaya çalışabiliriz. Sahtekarlara meydanı boş bırakmayız. Sahtekarların ümüğüne çökeriz. Neme lazım demeyiz. Çünkü bir insan sadece fert olaraktan yapmak istedikleri iyilikleri yapamaz. Dinimiz insanın kendine yönelik davranışları vardır dinimizde. Bir de topluma yönelik davranışlar vardır. Bunun en temeli mesela La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Bir kişi kendi nefsi için istediklerini diğer kişi için de istemiyorsa, diğer mümin için de istemiyorsa ve diğer insanlar için de o iyilikleri, o güzellikleri istemiyorsa ve ona göre davranışta bulunuyorsa hakiki manada mümin olamaz, Müslüman olamaz, Allah'ın yolundan gidemez, peygamberin yolundan gidemez, Allah'ın istediği şekilde yaşayamaz. Bu temel felsefeyi oturttuğumuz zaman zihnimizde birçok şey kendiliğinden gelişir, dönüşür.
Bugün maalesef ki zihinler bulanık, davranışlar karışık. Hangi davranış düzgündür, hangi davranış Allah'a götürüyor, hangi davranış şeytana götürüyor, hangi davranış Hazreti Ebu Bekir'in davranışı, hangisi Ebu Cehil'in davranışı diye düşünmeden atalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüz şeyleri tekrar etmeye çalışıyoruz. Önemli gün ve gecelerde olabildiğince dua etmeye çalışıyoruz. Tesbih namazı kılmaya çalışıyoruz. Farklı farklı şeylerde bulunuyoruz. Ama bir öbürsü güne geçtiğimizde lay lay lom. Ne anladık biz bu işten? Oturmamış demektir yani. Bu dini yaşantı hayatımıza yerleşmemiş demektir. Sen o zaman çok gözü, gözü açık olduğunu zannediyorsun. Allah'a kandırdığını zannediyorsun. Diyorsun ki ben böyle önemli gün ve gecelerde şeyimi, kendimi kurtarırım. Senin cennetini kazanırım. Rızanı kazanırım. İşlediğim günahları da affettiririm. Ondan sonra da istediğimi yaparım. Böyle bir dünya yok. Allah'ın terazisi öyle bir dünyadaki teraziler gibi değil. Allah'ın hesabı bu dünyadaki aracılar koyaraktan yaptığımız mahkemeler gibi değil. O çok hassas, her şeyi tartan, her şeyi, her şeyi ölçen, biçen bir tartı, terazi. Buna göre yaşamamız lazım arkadaşlar. Ben yaşayabiliyor muyum? Elimden geldiğince yaşamaya çalışıyorum. Tabii ki insanoğlu birçok zaafı, eksikliği olan bir yaratıktır. Sürekli yani insanın sürekli bir yanlışı çıkar ortaya. Ne kadar da iyi olmaya da çalışsa istiğfar edeceği, tevbe edeceği bir şeyler çıkar. Bunun da bilincinde olup kendimiz her ne kadar da Peygamber Efendimizin gittiği her, yaptığı her şeyi yapmaya çalışsak, sahabe efendilerimizin yaptığı her şeyi yapmaya çalışsak, onlar gibi olmaya çalışsak da onlar gibi olamayacağız. Bunun da bilincinde olalım ve ona göre istiğfarımızı bol çekelim, tevbe estağfurullahımızı bol çekelim. Yani bu tevbe estağfurullah çekmek de sadece dille olan bir şey değildir. Davranışta olan bir şeydir yine bu. Dille iman ettim demek yani bizi belki kurtarmayabilir. Bunu Firavun bile yaptı hayatının son lahzasında. Kur'an-ı Kerim'de de bunun kaydı da var. Ementü dedi. Şey Musa'nın Rabbine ben de iman ettim dedi son anda. Bu ama işe yaramıyor. Samimi bir mümin olmak lazım. Samimi bir Müslüman olmak lazım. Samimi bir insan olmak lazım. Günümüzdeki insanların davranışları sahteleşti, suratları sahteleşti. Ne bileyim her şey farklı bir, yani ürettiğimiz meyveler sahteleşti, ürettiğimiz hayvanlar sahteleşti. Onun içinde çok çeşitli hastalıklar oluşuyor insanlara yönelik, insanlara zarar verecek. Demek ki yani temelden almak lazım her şeyi. Önce kendimizi çek edip, ölmeden önce bir öldürüp, Hassas bir teraziye koyup ben ne yapıyorum diyebilmemiz lazım. Diğer taraftan da insanlar cehenneme koşarak gidiyorsa onları engellemeye çalışmamız lazım. Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle kollarımızı makas gibi açarak durun gitmeyin burası çıkmaz sokak diyebilmemiz lazım. Bu sadece dille değil davranışlarla da olması lazım. Bugün kendini iyi insan olduğunu söyleyen insanlar maalesef çok pasif durumda. Sahayı sahtekarlara, münafıklara, ne, ne olduğu belirsiz fıtratlara bırakmış durumda. İyi insansanız iyi bir şey yapın madem. Görelim yani davranışlarınızda görelim bunu. Ben iyiyim, kalbim temiz falan demekle bu iş olmuyor. Kalbimiz temizse ve iyi insansak bu davranışlarımıza yansır. Nasıl ki bir hayvan gebe ise günün birinde o süre dolduğunda hemen yavruyu yapıyor, yavruyu doğuruyor. dokuz ay sonra inek için diyelim, insan için mesela. E içinizde o varsa doğacaktır bir gün. Ama içinizde yoksa bir ömürde dersiniz onu ama ortaya çıkmaz. Bu da bir ölçüdür. Kendinizi geriye yönelik bir test edin. Deyin ki ben iyi insansam neler yaptım iyi şey olaraktan. Bakarsınız ki belki de iyi insan değilsiniz, iyi insanım diye geçiniyorsunuzdur. Böyle bir aldanmaya da girmeyelim. Başkalarının da böyle kötülüklerle, şimdi ben herkese hitap ettiğim için böyle söylüyorum da aslında en kötü kendi nefsimizdir. Kendi nefsimizi en kötü bilmemiz lazım. Kendi nefsimizin kafasına balyoz indirmemiz lazım sürekli. Ben iyiyim ama çevrem kötü dememiz lazım. Ben iyiysem çevrem de iyi olur. Demek ki ben de kötüyüm, çevrem de kötüyse. <clears throat> Böyle düşünmek lazım. Toplumsal arınmayı gerçekleştirmek lazım. Toplumsal çürüme olduğunu herkes kabul ediyor. Ama toplumsal arınmaya yönelik kim hamle yapıyor? Ve yaptıkları hamleler ne kadar ciddi, ne kadar samimi? Buna yönelik hamleler yapıp kendimizi arındırdığımız kadar da diğer insanları, diğer çevreyi arındırabilmemiz lazım. Mesela şuraları görüyoruz arkadaşlar. Gayet temiz, şurada rüzgar uçurmuş bir tane şey parçası var ama şöyle insanların gözünden ırak bir yere bakıyoruz hemen pislik içinde. Çünkü yani yapılan iş samimi olsa en gözükülmeyen yerden başlar önce. Ondan sonra insanın gözüne gözükecek yerlere gelir. Bizler de böyle yapmamız lazım. Yani buralara insanlarla ticaret yapabileceğiniz yerler yapabilirsiniz. Ama asıl size faydası olmayan, asıl size hiçbir dünya menfaati olmayan davranışlar sizin samimiyetinizi gösteren davranışlardır.
Böyle bakmak lazım. Buna göre tefekkür etmek lazım. Allah'a yönelmek lazım. Yani Allah'a yönelmek bahsettiğim şeylerden de anlaşılmış olması lazım. Sadece namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek değil. Bunlar da önemsiz demiyorum. Bunlar da çok önemlidir. Bunun haricinde yolda gördüğünüz bir taşı atmak, bir çöpü çöp kutusuna atmak, bunlar da çok önemli davranışlardır. Sizin Müslüman olduğunuzu gösteren, iyi insan olduğunuzu gösteren çok ciddi davranışlardır. Bu davranışları da kendimizde yerleştirmemiz lazım. Müslümansın, yalan söylüyorsun. Yemişim senin öyle Müslümanlığını. Müslümansın, üç kuruş daha fazla kazanabilmek için sahtekarlık yapıyorsun, hileli saman satıyorsun, yonca satıyorsun. Ne anlamadım senin Müslümanlığından ben? Biraz daha ticaretten daha fazla para kazanamam mı diye söylüyorsun yalanı. O yalana dil bir kere alıştı mı ondan sonra bir daha bırakıyor, bırakamıyor zaten. Alıştırmamak lazım. Sigaraya bir sigarayla başlarsınız ama o bir paket olur. Günde bir paket olur. Haftada bir paket olur. Ondan sonra günde bir paket olur. Tamamen hayatınızın içine işler. Böyle düşünmek lazım. İyi bir davranışı da yine bugün bir üç kuruşluk bir sadakayla başlarsınız. Yarın o milyonluk meblağlara ulaşır. Çok çeşitli hayırlarda bulunabilirsiniz. Hayatınız bir hayırhah olaraktan geçer. Böyle bakmak lazım hadiselere, olaylara, fırsatlara. Başımıza bir hadise gelir, bir olay gelir. Buradan Allah benim kötülüğümü istiyor diye düşünme yerine Allah buradan bana nasıl bir davranış, güzel bir davranış kazandırmaya çalışıyor. Göremediğiniz toplumdaki bir problemi gözümüze gösterir. Onu değiştirme imkanı verir. Böyle bakmak lazım. Kısacası Allah günümüzde peygamber göndermiyor ama o peygamberlerin getirdiği vahiy başucumuzda duruyor. Merak edip ona bakmak lazım. Ona göre bir hayat tarzı kendimize şekillendirmemiz lazım. Ona göre yaşamamız lazım. İnşallah bu şekilde bir bakış açısıyla, bu şekilde bir yatırım anlayışıyla yatırım yaptığımızda dünyalık ve ahiretlik yatırımlarımız daha istikrarlı olur, daha başarılı olur. Ayakları yere sağlam basar davranışlarımızın. Parayı görünce bozulmazsınız veya fakirliğe düşünce bozulmazsınız. Hepsinin ayrı bir imtihan olduğunu görürsünüz, görürüz ve ona göre yaşarız inşallah. Birimizin iyi olması önemli değil. Türkiye açısından düşünelim veya dünya açısından birimizin iyi, sağlıklı, her istediği şeyi elde edebilmesi, mutlu olması önemli değil. Önemli olan hepimizin mutlu olabilmesi, huzurlu olabilmesi, istediği hayatı yaşayabilmesi.
Bu böyle olması lazım. Filistin'deki bir insan insan dışı uygulamalara maruz kalıyorsa, Türkiye'deki çeşitli siyasi olaraktan suçlu olaraktan nitelendirilen insanlar hapislerde çürüyorsa ve buna hiçbir ses çıkarılmıyorsa veya dünyanın değişik yerlerinde nerede olursa, yani neme lazımcılık varsa o toplum iflah olmaz. Ama birimiz hepimiz için diye düşünüyorsa bir toplum, o toplum iflah olur. Bu dünyalık olarak düşünüyorsa bu dünyada çok iyi başarılar elde eder. Ahireti de için içine katmışsa zaten o zaman tadından yenmez o toplum. Herkes huzur içinde yaşar ve huzur içinde ölür. Kimsenin de gözü açık gitmez. Der ki benim arkamdan şöyle düzgün bir toplum var. Bunlar benim düşünmem gereken şeyleri düşünür. Benim yapmam gereken şeyleri yapar der ve ona göre Allah'a uruc eder. Allah'a ruhunu teslim eder. Ebedi hayata yolculuk eder. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Benim yatırım tavsiyelerim bunlardan ibarettir. Sizlerin de daha güzel tavsiyeleriniz varsa dinlemeye, yapacağınız yorumları can kulağıyla okuyup, dinleyip, anlamaya, çalışmaya gayret edeceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Birbirimiz için dua edelim. Toplumun geneli için dua edelim. Kendi iyiliğimiz için sürekli iyilikler isteyip de diğer insanları unutmayalım. Bir Müslüman kendisi için istediği şeylerin ne kadar iyilik varsa diğer insanlar için de o iyilikleri, o güzellikleri ister ve ona göre yaşar. Görüşmek dileğiyle inşallah.